Bir tane İsrail öyle diyordu. Yani bizim üç tane ülkemiz var. Biri Türkiye, biri İsrail, biri Sovyetler Birliği. Üç tane devlet kurduk diye. Yani bizim Türkiye'de yani Yahudiden beter Yahudi propagandası yapanlar ille Yahudileri övmeleri, İsrail'i övmeleri gerekmiyor. Müslümanları kötülemeleri de bir propagandadır tersinde. Şimdi ashab-ı kiram münafıkları şöyle tanıyorlarmış. Münafıklar Kureyşlilerin aleyhinde konuşmuyormuş, müşriklerin aleyhinde. Müslümanlar aleyhinde de hep konuşuyorlarmış. Ashab-ı kiram diyormuş tamam bu münafık. Tamam mı? Ha, o kadar yani çok güzel bir feraset. Yani onun gibi şimdi biz de kendi münafıklarımızı tanıyoruz. Ya işte ha sen o olayda yoksun. Karşı taraftasın zaten. İşte buraya pislik yapacaksın da ya ben gavurum, İsrail tarafındayım diyemedikleri için işte ıkına sıkına bunları yumurtluyorlar. Kaba tabirle diyeceğim budur yani. Askeri olarak İsrail şöyle çok güçlüydü falan filandı ya. Şimdi her kuvvet zaafını beraberinde getirir. Adamın şöyle tankları var ama paramotorla geliverince işte tank işe yaramıyor. Adam dalgıç işte gelmiş bir zodyak botla çıkmış kıyıdan bir anda göğüs göğüse geliyor. Yani senin önündeki bütün kalkanları bu şekilde aşabiliyor adamlar. Askeri olarak da bir şey öğret. Yani bu adamlar yenilmez değil. Sonuçta savaş dediğimiz şey manevra sanatıdır. Yani kafa göz yarma değil. E manevra olarak da düşmanı tuş edecek bir manevrayı yapmayı becerdi adamlar ve iyi savaştıklarını gösterdiler. Ve herkese de siz de yapabilirsiniz diyorlar.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben İbrahim Tatlı, Baran Dergisi yazarıyım.
Bu son yaşanan hadiseler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi e, benim kendi görüşüm, Hamas'ın bu hareketi zaten e, ileride bir normalleşme dümeniyle, yani Arap rejimleri ve İsrail arasında bir mutabakat oluşturarak ileride büyük ihtimalle Araplar eliyle Gazze'lilerin oradan bir transferi söz konusu olacaktı. Bu oyunu bozdu ve herkesin bütün sahte oyunlarını bozmuş oldu ve herkese vazifesini ihtar etti. Biz Müslümanız, siz de Müslümansınız. Biz üstümüze düşeni yapmaya çalışıyoruz. Siz de düşünün acaba sizin üstünüze ne düşüyor diye. Ve herkesi vicdan, elini vicdanına koyup düşünmeye davet eden bir hareket bu. Sonuçta eğer ki Gazze yıkılıp yok olsa bile Müslümanlar bir soruyla karşı karşıya artık yani. Tarihi bir önemi var ve bu bundan sonra da bu hadise bence İsrail'in geri çekilişini başlatacak bir hadisedir askeri ve siyasi olarak.
Bir kıvılcım mıdır sizce Hamas muhabbeti?
Evet, yani bir fitili ateşlemek gibi diyelim. Yani işte bunlar bunu yaptı da Hamaslılar işte ondan sonra İsrail geldi böyle yaktı yıktı, bak Müslümanlar helak oldu. Helak olmaz. Bir Müslüman kafirler tarafından öldürüldüğünde şehit olur. Helak olan kafirdir.
Bu da Yahudinin bir planı değil mi?
Ama
Şu anda bütün akademisyenler bu sözleri söylüyor. Hamas saldırmasaydı diyor bu katliamlar yaşanmazdı.
ha, tabii ki. Ha. Yani şimdi tam o katliam yaşanmayacak da ne olacaktı peki? Hamas ha, hem bombalanıyor hem de üstelik ileride Gazze halkının Müslümanlar tarafından sürgün edilmesi gibi bir ihtimal söz konusuydu.
Yıllardır Gazze bombalanmıyor mu?
Çünkü normalleşme falan derken ne olacak? Suud parayı verecek, Mısır'da polisini sokacak. Hadi bakayım ya sizi buradan alalım. Yeter artık İsrail'le uğraşmayalım. Size de biz şurada bir yer verelim. Paşa paşa yaşayın. Hani oldu bitti maşallah. Büyük ihtimalle bu olacaktı. Belki adamlar bunu görerek çok Siyasi bir harekette bulundular. Yani bu öyle kuyruğumuza bastılar biz de cevap verdik değil. Veya işte bunlar bizi durmadan öldürüyordu, biz çok hınç besledik, İntikam alalım dedik, o da değil. Bilakis gayet siyasi olarak büyük hedeflere yönelik ve büyük hedefleri istihsal edecek bir harekettir bu bence.
Bir avuç mücahitin yapmış olduğu bir mücadele.
Ve üstelik şu da var, hani askeri olarak İsrail şöyle çok güçlüydü falan filandı ya.
Baş...
Şimdi her kuvvet zaafını beraberinde getirir. Adamın şöyle tankları var ama paramotorla geliverince işte tank işe yaramıyor. Adam dalgıç işte gelmiş bir zodyak botla çıkmış kıyıdan, bir anda göğüs göğüse geliyor. Yani senin önündeki bütün kalkanları bu şekilde aşabiliyor adamlar. Askeri olarak da bir şey öğretti. Yani bu adamlar yenilmez değil. Sonuçta savaş dediğimiz şey manevra sanatıdır. Yani kafa göz yarma değil. E manevra olarak da düşmanı tuş edecek bir manevrayı yapmayı becerdi adamlar ve iyi savaştıklarını gösterdiler. Ve herkese de siz de yapabilirsiniz diyorlar. Çünkü tabii ki yani bu adamlar yapabiliyorsa işte Afganistan'da Taliban ne yaptı?
Her, bütün Müslüman ülkelere
Amerikalıların bir rejim kurmasına izin vermedi orada. Hep düzenini bozdu, hep bozdu. Çok iyi sabote ettiler. Düşük yoğunluklu bir savaş yürüterek o kadar sinirlerini bozdular ki adamlar illallah edip kaçıp gitti. Yani yoksa şimdi bizim derdimiz bir kahramanlık edebiyatı yapmak da değil, sonuç almak ve benim gözümde hem sonuç alıcı bir hareket hem de herkese ders verici, bütün Müslümanlara ders verici bir hareket bu Hamas'ın yaptığı hadise.
ülkemizdeki yapılan algı operasyonları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya tabii şimdi, evet, şimdi e, hangi bir tane İsrail öyle diyordu?
Filistinler toprak sattı, böyle oldu.
Yani bizim üç tane ülkemiz var. Biri Türkiye, biri İsrail, biri Sovyetler Birliği. Üç tane devlet kurduk diye. Yani bizim Türkiye'de yani Yahudi'den beter Yahudi propagandası yapanlar ille Yahudileri övmeleri, İsrail'i övmeleri gerekmiyor. Müslümanları kötülemeleri de bir propagandadır tersinden. Şimdi ashab-ı kiram münafıkları şöyle tanıyorlarmış. Münafıklar Kureyşlilerin aleyhinde konuşmuyormuş, müşriklerin aleyhinde. Müslümanlar aleyhinde de hep konuşuyorlarmış. Ashab-ı kiram diyormuş tamam bu münafık. Tamam mı?
Tescilli.
Ha, o kadar yani çok güzel bir feraset. Yani onun gibi şimdi biz de kendi münafıklarımızı tanıyoruz. Ya işte şöyle böyle bak işte dediğiniz gibi nedir? İşte bunlar e, toprak satmışlar. Şimdi fiziksel olarak zaten tarihte kayıtlı ciddi şekilde bir toprak satışı yok. Ayrıca tarım toplumu olan bir yerde insan toprağını satıp bir yere gidemez. Yani eski eski dönemlerde hiç kimse yani dünyanın hiçbir yerine toprağını satıp bir yere gitmezdi. Adam niye satsın? Yani ben kendim de bunu buna dair bir e, video kaydında bundan bahsetmiştim. İnsan hemşerisine bile toprağını satmaz. Hani satıp o parayı nerede harcayacak? Gidip toprak alması lazım çünkü çiftçi.
Yani.
İşte şimdi bu adamların Filistin'e toprak sattı demesindeki maksat işte ki orada mücadeleyi baltalamak, İsrail'e güç vermek. Ha, farz-ı muhal diyelim ki Filistinliler bütün Filistin'i sattı gitti. Diyelim ki. Tamam. Onlar o suç dedelerin suçudur. Eğer sattılarsa öyle bir şey yok da. İyi de bu adamlar kahramanca savaşıyor ve Hamas'ın lideri ne diyor? Kudüs bize Hazreti Ömer'in, Selahaddin Eyyubi'nin ve Sultan Abdülhamit Han'ın emanetidir. Bitti.
Ya. Bu şuur bile yeter.
Yani bunu diyen, ha, bunu söyleyen bu adamlara tutup da sizin dedeniz satmıştı. Diyelim ki satmış olsa ne olur? Bu adamlar kahraman.
Elhamdülillah.
Yani tutup da bu laf nasıl edilir yani? Ha sen o olayda yoksun. Karşı taraftasın zaten. İşte buraya pislik yapacaksın da ya ben gavurum, İsrail tarafındayım diyemedikleri için işte ıkına sıkına bunları yumurtluyorlar. Kaba tabirle diyeceğim budur yani.
Dünün taş atan çocukları bugün füze atıyor.
Ha, o kadar ve yani tarihçiler de kaydetmiştir. Ee, öyle ciddi şekilde e, oradaki Müslüman halkın Yahudilere veya bir başkasına toprak satması diye bir şey vaki değil. Zaten toprakların büyük çoğunluğu hazine arazisi olarak Osmanlı toprağı. Önceden de bir Yahudi nüfusu hep vardı, eskiden beri vardı. Ve İngilizler de işgal edince zaten istedikleri gibi yerleştirdiler. Asıl oradan Filistin halkının sürülmesi söz konusu. Korkutarak, ağır vergilerle işte toprağını işlemez hale getirerek falan çıkarmaya çalıştılar. Bunu başaramayınca en sonunda kırk sekiz yılında devleti kurduktan sonra savaşla beraber terörize ederek halkı korkutup kaçırdılar. Sonuçta o insanlar çaresiz kalmış. Artık kaçmaktan başka yapacak bir şey kalmamış. Kaçmışlar. Eğer ki satmış olsalardı bu kaçan nüfus orada mevcut olamazdı zaten. O yüzden akli olarak değerlendirdiğimizde bunların bu sözleri temelsiz. Belli ki bunlar iftira ederek işte buradaki mücadeleyi baltalamak, Müslümanların onlara karşı sempatisini azaltmak ve zaten ya bu işler olmaz, savaşılmaz, yapılmaz falan deyip hani bezginliğe sevk edip onları işin dışına çıkarmak. Başka bir mantığı yok bunun.
Buradaki Müslümanların bu bakış, bu olaylara bakış açısı nasıl olmalı?
Şimdi e, bizim kendi hesabımıza biz Müslüman olarak bir e, hükümeti seçtik, getirdik. Müslüman halk İslam kaygısıyla bu hükümete oy veriyor. Ve Müslümanların en azından biz hani işte e, devlet var, kanun var, nizam var diyerek şöyle yapın, böyle edin falan diyemiyoruz şu an ama her yerde sesini çıkartıp devletin kendisine sen bir şey yap. Benim devletimsin, biz sana oy veriyoruz. Biz senin arkandayız.
Sen İslam ümmetinin sesisin.
He. O kadar bizi sevindirecek şeyler yap, bizi üzecek şeyler yapma, bir şey yap. Ha onu siyaseten devlet siyasi açıdan nasıl yapacağını düşünerek onun yolunu bulur veya bulmalıdır.
Konjektürde.
Ama vatandaş olarak her platformda ve ki yani demokrasi var madem kardeşim, her türlü sokağı kullanıp biz sesimizi çıkartabiliriz. Ve çok çıkmalı bu ses. Bu ses çıktığı zaman da yöneten insanların bir şey yapmaya kendilerini mecbur hissetmesi söz konusu. Ve böyle böyle hani e, tabii ki bunu kanunlar çerçevesinde konuşuyoruz. Tamam mı? E, insanlar bir baskı unsuru olarak halk, oy veren insan, şu Müslüman halk kendini dayatırsa, isteklerini dayatırsa, arzularını dayatırsa devlet de bu yönde hareket etmeye mecbur olur ve ki sadece Türkiye'de değil, diğer İslam beldelerinde de aynı şeylerin çoğalması durumunda Velev ki yönetenler, diyelim Mısır'ın başındaki adam, istediği kadar gönlü İsrail tarafında olsun, öyledir değildir demiyorum. Bu tarafın sesini dinlemek zorunda kalacak ki bu <clears throat> en azından bir adım atmayı gerektirir, getirir. O adım da başka adımları getirir. Ve bundan Müslümanların faydasına, Filistinli kardeşlerimizin faydasına olacak bazı neticeler istihsal edilebilir. Ki böyle böyle bir alan açılır. Yani her nefes payı daha sonraki hareket için bir nefestir aynı zamanda. O da kendini büyütür. Diyeceğim bu.